Hani 8 Aralık sonrası gelişmeleri yeniden hatırlayalım. İşte asıl gerçeklik de burada yatıyor. Colani 49 kişilik bir atama kararnamesi yayınladı. Cihatçı komutanlara rütbeler dağıttı. Rütbe dağıtılanlar arasında yabancılar vardı. Türkiye'den, Tacikistan'dan, Çin'den, Arnavutluk'tan, Ürdün'den ve Mısır'dan. Bunlar mesela Ürdünlü Abdurrahman Hüseyin el-Hatip Tuğgeneral oldu. Cihatçı lider. Doğu Türkistanlı Uygur Abdülaziz Davut Huda Berdi Tuğgeneral oldu. Nusra Cephesi'nin Doğu Guta'daki komutanlığını yapmış olan Abdü Muhammed Serhan Tuğgeneral oldu. Türk vatandaşı Ömer Muhammed Çiftçi Tuğgeneral oldu. Yine Tacikistanlı Mevlan Tursun Abdülsamet, Mısırlı Alem Muhammed Abdülbaki, Ürdünlü Ahmed el-Hariri, Arnavut Abdülsemriz Bişari albay oldu. Hem uluslararası meşruiyet ve destek arıyor hem de cihatçıları yeni düzenin merkezine taşıyor. Sonra da cihatçıların, yabancıların HTŞ ile ilgisi yok. Onlar bağımsız hareket ediyor deniliyor. Cihatçılara rütbe ve vatandaşlık ver. Sonra onların eylemlerinden sorumlu değilim de, yani açıkçası bunu kimse yutmaz. Peki.